Arkadaşlar Ömer Modern Combat 5 Blackout'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Modern Combat 5 Blackout oynayacağız. Üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. İptal. Çık. Güzel gidiyoruz. Şimdi beni kaydet demeyelim, boş ver. Bugün sizlerle birlikte Modern Combat 5 Blackout oynuyoruz. Şimdi oyna diyelim. Finish düşman. Pardon arkadaşlar, bu ne ya? Videoyu durdurmam gerekiyor arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geri döndüm geldim. Şimdi bu başlasın da bir. Tekrar bağlanıyor. Tamam, bağlandı. Şimdi oyna diyelim. Yeni kilidi açabilenler var. Tamam. Ben Uyanış'ın 3. bölümünü oynayacağım. Şimdi oynayalım bakalım. Kaçmak. Rinnoji Tapınağı. Japon bir diplomatın falan kızı olan Miko Kubo Handa Japonya'da doğdu ama gençliğinin çocuğunu emzirlik falan filan filan. Neyse geçelim onu. Devam edelim. Amaçlar Miko'yu koru. 5 kafa vuruşu yap. %60 isabet. Tamam, yaparız. Bu ne lan? Oha. Adamı geberttik. Oo, güzel attık he. Güzel. Geber lan. Geberin lan hepiniz. Dur, süper alalım. Sağlığım çok düşük. Şöyle bir tane vuralım. Şunu da vuralım. Lan yine mi geldin? Seni de vurayım. Tamam, güzel. Ne oluyor be? Videoyu durdurmam gerekiyor arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Devam edelim arkadaşlar. Geri döndüm geldim. Nereden vuruyorsunuz lan? Nereden oğlum? Bittiniz oğlum siz. Allah siper al, siper siper. Vuruyorlar da ya. Şunu gebertik. Şunu da gebertelim. Gel gel hele bırakın gel.
Şunu kafadan vuralım da. Şunu da şöyle bir tane. Şimdi Miko'yu takip edelim. Dur. Ha. Seni geberttik. Seni de geberttik. Gel lan buraya. Geber. Hareket et diyor. Ettik. Şöyle. Bak burası heyecanlı bakın. Allah. Ne oldu lan? Ne diyorsun lan? Oo. Bir çöküyoruz. Aa, geberdik. Bir daha oynuyoruz ya. Hadi be. Burada ne alt ediyorsunuz siz? Öldür onu, öldür onu. Sen de kimsin? Hop. Çık git lan. Şöyle. Oo. Geber lan. O öldü, onu öldürdüm. Ver şunu. Ne oldu lan, ters döndük. Neredeyiz lan? Lan ters döndük. Bu ne oğlum böyle?
Ah, tamam. Neredesin? Sandaki kapıdan gir. Tamam, görev tamamlandı. İnfazcı 5 vuruş yaptık. Görev tamamlandı. Tamam, ileri. Saldırı susturucu, saldırı susturucu. Quebec 28 falan. Mac R3 seri 2. Güzel. İptal. Şimdi bu güzeldi. <coughs> Ay pardon. Hadi bakalım. Ne açacağız acaba? Çoklu oyunculu da acayip güzel. Phoenix binanın en uzun... Ne oluyor lan? Çık git ya. Phoenix binanın ne gelişmesi? Doğruyu söylediğini biliyorum. Haklıydın Gilman hakkında daha sonra konuşuruz. Şimdi oradan tamam. Videoyu durdurmam gerek arkadaşlar. 2 dakika. Devam edelim arkadaşlar. Geri döndüm geldim. Şimdi oyna diyelim, bir daha oynayalım. Ne oluyor ya? Çık git ya. Uyanış. 4. bölüm. Başla. Hadi bakayım. Kurtarma. Ha. Hadi bakayım be. Devam edelim. Amaçlar: tapınaktan çık, infazcıyı öldür, iki çoklu öldürme yap. Tamam. Aha. Geberdin. Yak. O da geberdi. Diğer kenar. Gel gel, kafandan vuracağım ben seni. Hop. Şöyle gidelim. Şöyle vuralım şunu. Geber lan. Ya şurada da mı var ya? Geberin lan. Neredesin?
Neredesiniz lan? Neredesiniz oğlum? Oğlum bak ortaya çıkın. Neredesiniz lan? Ne oluyor oğlum? Gebereceğiz. Videoyu durdurmam gerekiyor arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Devam ediyorum arkadaşlar. Geri döndüm geldim. Aha buradaymış. Gel gel. Tamam. Nereye gideceğiz? Ya. Aha. Oha oha. Oha. Aha. Allah. Geberin. Ah. Çıkalım yukarı. Aha. Oha. Bu kim lan? Ne oluyor oğlum? Ben bunu nasıl öldüreceğim? Lan bu gebermez. Oğlum buna istersen kafa vuruşu yap. Gebermez bu. Geber lan. Geber lan. Oha. Oha. Ne oluyor oğlum? Görünüşe göre tam vaktinde yetişmişiz. Abi böyle şey olmaz ya. Tamam ya. Tamam yaptık. Oh. Devam et. İptal. Tamam ya. Yaptık. Ya hadi be. <coughs> Hemen şöyle açılsın. Tamam. Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.